Kızım. Sen babanla Reels mı çektin annem? Oy tospalak yine belimi ağrıttı. Oy. Sen babanla Reels mı çektin annem annem? Bir tane teyzelere merhaba de, merhabalar. Annem. Annem. Cici kız olur musun? Cici kız. Ağlama. Ağlama cici kız. Gel buraya. Cici kız. <laughs> Asil'in sesine. Teyzelerim saat 8'de Reels geliyor. Annemler editlemiş, her şeyi hazırlamış. <laughs> Hadi bana. Hadi bana. Dur lan. Dur. <laughs> Dur dedim sana. Dur.